Merhaba arkadaşlar. Gezi Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. en çok izlenen izleyiciler tarafından tam yurtlarına başarı. Umarım dizisinin başarılı oyunculuğu. Halil İbrahim Ceyhan ve Sıra Türkçoğlu'nun yepyeni kararını sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Karamel yapımı imzasını taşıyan bölümleri Allah'ın emanetini dedi. Bölümlerinde. Ben de şu an daha meraklı şey. Tüm seyretçiler sabırsızlıkla. Yaman ve sararın aşırı. Sonra nasıl yeteceğini merak ediyor. Eğer siz de bizi yönetim bu filmde düşmelerde anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Hoşçakalın.